En yakın onluğa yuvarlama. En yakın onluğa yuvarlama yaparken birler basamağına bakacağız. Ama önce verilen sayının hangi iki onluk arasında olduğunu bulacağız. Onlukları bulduktan sonra birler basamağına bakacağız. Birler basamağına bakacağız. Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa önceki onluğa, birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa sonraki onluğa yuvarlayacağız. Yani birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa aşağı zıplayıver çekirge diyeceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa yukarı onluğa zıplayıver çekirge diyeceğiz. Yapalım. altmış iki sayısı hangi iki onluk arasında? altmış ve yetmiş onlukları arasında. Peki altmışa mı yakın altmış iki, yetmişe mi? Birler basamağında iki olduğu için onu aşağı yuvarlayacağız. Aşağı zıplayıver çekirge diyeceğiz. O zaman altmış onluğunu yazıyorum. altmış iki sayısı altmış ve yetmiş onlukları arasında altmışa yuvarladım. kırk sekiz sayısına gelelim. kırk sekiz sayısı kırk ve elli onlukları arasında. kırk ve elli onlukları arasında birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında sekiz var. Birler basamağında sekiz olduğu zaman onu üst onluğa yukarı yuvarlıyoruz. O zaman elli onluğunu yazıyorum. iki yüz altmış üçe geldiğimde iki yüz altmış üç sayısının hangi iki onluk arasında olduğunu bulacağım önce. Parmağımı yüzler basamağının üzerine koyuyorum. iki aklımda diyorum. Çünkü burada iki yüzlük var. iki aklımda diyorum. altmış üç, altmış ve yetmiş onlukları arasında. altmış ve yetmiş onlukları arasında şimdi aklımda olan sayıyı da birleştiriyorum. iki yüz altmış ve iki yüz yetmiş onlukları arasında. iki yüz altmış ve iki yüz yetmiş onlukları arasında. Birler basamağına bakıyorum. üç var. bir, iki, üç, dört olduğu zaman ne diyorduk? Aşağı zıplayıver çekirge. O zaman ben üç olduğu için aşağı onluğa, önceki onluğa yuvarlayacağım. iki yüz altmıştır. iki yüz altmış üçün yuvarlanmış hali. yedi yüz yirmi sekiz sayısına geliyorum. yedi yüz yirmi sekiz sayısına geldiğimde yapacağım ilk iş neydi? Hangi iki onluk arasında olduğunu bulacaktım. Hangi iki onluk arasında olduğunu bulmak için yüzler basamağının üzerine parmağımı koyuyorum. Kapatıyorum. Aklımda diyorum. yedi yüzlük aklımda. yirmi sekiz. Hangi iki onluk arasında? yirmi ve otuz onlukları arasında. Şimdi aklımdaki sayıyla birleştiriyorum. yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz onlukları arasında.
Ve birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında sekiz var. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olanları ne diyordum? Yukarı onluğa, sonraki onluğa, yukarı onluğa zıplayıver çekirge diyordum. O zaman yukarı onluk, büyük olan onluk yedi yüz otuz. yedi yüz otuza yuvarlayacağım. altı bin yedi yüz elli iki sayısına geliyorum. altı bin yedi yüz elli iki sayısında hem birler basamağını hem yüzler basamağını kapatıp aklımda diyorum. altı bin yedi yüz aklımda. elli iki hangi iki onluk arasında? elli ve altmış onlukları arasında. elli ve altmış onlukları arasında. Şimdi altı bin yedi yüz aklımda tuttuğum sayıyla, yani altı bin yedi yüz ile birleştiriyorum. altı bin yedi yüz elli ve altı bin yedi yüz altmış onlukları arasında. Peki hangi onluğa yakın? Birler basamağında iki var. Yani bu onluğa yakın. Önceki onluğa yuvarlayacağım. altı bin yedi yüz elliye yuvarladım. altı bin yedi yüz elli iki sayısı altı bin yedi yüz elli ve altı bin yedi yüz altmış sayıları arasındaydı ve ben onu altı bin yedi yüz elli onluğuna yuvarladım. beş bin dört yüz kırk yedi. beş bin dört yüz aklımda, kapattım. kırk yedi hangi iki onluk arasında? kırk ve elli onlukları arasında. Şimdi aklımdaki sayıyla birleştiriyorum. beş bin dört yüz kırk ve beş bin dört yüz elli. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağına bak. Birler basamağında yedi var. Birler basamağında yedi olduğu zaman sonraki yukarı onluğa, büyük onluğa yuvarlıyorum. beş bin dört yüz elliye yuvarlayabilirim. beş bin dört yüz kırk yedi sayısını ben beş bin dört yüz elli onluğuna yuvarladım. otuz altı sayısına geliyorum. otuz altı hangi iki onluk arasında? otuz ve kırk onluklar arasında. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında altı var. Birler basamağında altı olduğu için onu üst onluğa, yukarı onluğa yuvarlayacağım. otuz altı kırk onluğuna yuvarlanır. Ya da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olunca ne diyorduk? Yukarı zıplayıver çekirge. Yukarı zıplayıverdi çekirge. elli dört sayısına geliyorum. elli dört sayısı hangi iki onluk arasında? elli ve altmış onluklar arasında. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında bir, iki, üç, dört olunca aşağı küçük onluğa, önceki onluğa, kendi onluğuna yuvarlıyordum. O zaman elliye yuvarlıyorum. yüz yetmiş iki sayısına geliyorum. yüz aklımda deyip yetmiş iki ile ilgileniyorum. yetmiş iki hangi iki onluk arasında? yetmiş ve seksen onlukları arasında. Aklımda tuttuğum sayı neydi? yüzdü. yüz yetmiş ve yüz seksen onlukları arasında. yüz yetmiş iki sayısının birler basamağında hangi rakam var? İki rakam var. Önceki onluğa, yani kendi onluğuna yuvarlayacağım. yüz yetmiş onluğuna yuvarlayacağım.
yüz yetmiş iki sayısı yüz yetmiş ve yüz seksen onlukları arasında ve ben onu yüz yetmişe yuvarladım. dokuz yüz seksen yedi sayısına geliyorum. dokuz yüz aklımda deyip kapatıyorum. seksen yedi hangi iki onluk arasında? seksen ve doksan onlukları arasında. seksen, doksan. Şimdi birleştiriyorum aklımdaki, aklımda tuttuğum sayıyla. seksen ve doksan. dokuz yüz seksen, dokuz yüz doksan. Hangi onluğa yakın? Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında yedi rakamı var. Birler basamağında yedi rakamı olduğu için yukarı sonraki onluğa yuvarlayacağım. dokuz yüz doksana yuvarlayacağım. sekiz bin üç yüz kırk yedi sayısına geliyorum. sekiz bin üç yüz aklımda deyip kapatıyorum. kırk yedi hangi iki onluk arasında? kırk ve elli onlukları arasında. Şimdi aklımda tuttuğum sayıyla birleştiriyorum. sekiz bin üç yüz kırk ve sekiz bin üç yüz elli. Hangi onluğa yakın? sekiz bin üç yüz kırka mı yoksa sekiz bin üç yüz elliye mi? Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında yedi var. O zaman onu sonraki yukarı onluğa yuvarlıyorum. Yani sekiz bin üç yüz kırk yedi sayısı sekiz bin üç yüz elliye yuvarlanır. sekiz bin dört yüz kırk dört sayısına geliyorum. sekiz bin dört yüz aklımda diyorum ve kapatıyorum. kırk dört hangi iki onluk arasında? kırk ve elli. kırk ve elli onluklar arasında. Şimdi birleştiriyorum. sekiz bin dört yüz kırk ve sekiz bin dört yüz elli onlukları arasında. Peki hangi onluğa yakın? Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında dört olduğu için sekiz bin dört yüz kırka yakın. Yani ben bunu sekiz bin dört yüz kırk onluğuna yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi en yakın onluğa yuvarlama yaparken hangi iki onluk arasında olduğunu buluyorum. Sonra birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa önceki onluğa, aşağı onluğa ya da kendi onluğuna yuvarlıyorum. Eğer birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa sonraki onluğa yuvarlıyorum. En yakın yüzlüğe yuvarlama. En yakın yüzlüğe yuvarlama yaparken de sayının hangi iki yüzlük arasında olduğunu buluyorum. Sonra da onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında bir, iki, üç, dört varsa önceki yüzlüğe, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. yedi yüz kırk beş sayısına bakalım. Hangi iki yüzlük arasında? yedi yüz ve sekiz yüz.
Hangi yüzlüğe yakın? Onlar basamağına bakıyorum. dört var. dört varsa önceki yüzlüğe yuvarlıyorum. yedi yüze yuvarlıyorum. yedi yüz kırk beş sayısı yedi yüz ve sekiz yüz yüzlükleri arasında yedi yüze yakın. üç yüz yirmi dokuz sayısına bakıyorum. üç yüz yirmi dokuz hangi iki yüzlük arasında? üç yüz ve dört yüz yüzlükleri arasında. En yakın yüzlüğe yuvarlama yaparken ben onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında iki var. O zaman önceki yüzlüğe üç yüze yuvarlıyorum. Kendi yüzlüğüne yuvarlıyorum. yüz yetmiş sekiz. yüz yetmiş sekiz sayısı hangi iki yüzlük arasında? yüz ve iki yüz arasında. Hangi yüzlüğe yuvarlayacağım? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında yedi var. O zaman sonraki yukarı büyük olan yüzlüğe yuvarlayacağım. iki yüze yuvarlıyorum. dört bin dokuz yüz yirmi. dört bin aklımda diyorum. Kapatıyorum. dokuz yüz yirmi hangi yüzlük arasında? Hangi iki yüzlük arasında? dokuz yüz ve bin. dokuz yüz ve bin yüzlükleri arasında. bin olduğu için ben onu aklımdaki sayıya ekliyorum. beş bin. Yani dört bin dokuz yüz ve beş bin arasında hangisine yakın? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında iki var. O zaman dört bin dokuz yüze yuvarlıyorum. üç bin yüz seksen yedi. üç bin yüz seksen yedi sayısına baktığımda yapacağım ilk şey şu: binler basamağını kapatıp aklımda diyorum. üç bin aklımda. yüz seksen yedi hangi iki yüzlük arasında? yüz ve iki yüz. Aklımda olan sayı neydi? üç bindi. Ekliyorum. üç bin yüz ve üç bin iki yüz yüzlükleri arasında. Hangi yüzlüğe yakın? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında sekiz var. O zaman üç bin iki yüze yukarı yüzlüğe yuvarlıyorum. üç bin iki yüz. üç bin yüz seksen yedi sayısı üç bin yüz ve üç bin iki yüz yüzlükleri arasında üç bin iki yüze yuvarlanır. altı bin yedi yüz elli beş sayısına geliyorum. altı bin aklımda diyorum ve kapatıyorum. Çünkü ben yüzlüklerle ilgileniyorum. yedi yüz elli beş sayısı hangi iki yüzlük arasında? yedi yüz. yedi yüzden sonra gelen yüzlük ne? sekiz yüz. yedi yüz ve sekiz yüz arasında aklımda olan sayı neydi? altı bindi. altı bini ekliyorum. altı bin yedi yüz ve altı bin sekiz yüz. Bu iki yüzlük arasında. Peki hangi yüzlüğe yakın? Hangi yüzlüğe yuvarlayacağım? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında beş olduğu için sonraki yüzlüğe, yukarı yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani altı bin sekiz yüze yuvarlıyorum.